Bu da mı danışıklı dövüş Seher Hanım? Küçüğü evlendireyim, büyüğü de şarkıcı yapayım hesabında mısın sen? Kaç para veriyorlar pavyondan?
Agah!
Agah Bey?
Çık dışarı!
O kadın sana tokat mı atacaktı?
Ne bakıyorsun hala oraya? Yürü.
Ya anne, sen niye vuracaktın adama?
Ablan nerede? Agah! O kadın sana tokat mı atacaktı?
Sen de Şeniz. Dışarı.
Çıkmıyorum. Bana şu parayla satın aldığın müstakbel gelin hikayesini açıklayana kadar çıkmıyorum.
Cenk Bey, e, buyurun. Sofra şimdi hazır. Ben Agah Beylere haber vereyim hemen. Agah Beyler oturmadan yemeğe başlanır mı?
İlaç saati geldi. Aç karnına da alamaz. Kafama göre saati de değiştiremem. Şimdi de tatlısını yedireceğim. Kan şekeri düzelsin diye. Agah Bey geldiğinde onun açıklamasını ben yaparım.
Dil değil papuç. Hem annen nerede senin? Bak bütün işleri bana bıraktı.
Cemre! Cemre!
Anne, niye bağırıyorsun?
Bunu buraya kim koydu? Gel buraya. Gel buraya!
<laughs> Nedim için tabii ki. Nedim için, başka kim için olacaktı ki? <laughs> Hayır, ben nasıl düşünemedim? Önce emrivaki misafirlik, sonra zoraki personel olmaları, senden yüz bulmaları, <laughs> parayla gelin satın almak. <laughs> Tabii ki Nedim için. Başka kim için olacaktı? Cenk için olacak hali yok ya.
Şeniz sorunu sordun, cevabını da aldın. Şimdi aşağı in, sofraya otur, yemeğini ye.
Yemek? Evimde ben Agah Karaçay'ın geliniyim diye dolaşan bir şuursuz ve kocama tokat atmaya kalkan bir delirmiş bir kadın varken mi?
Ona daha sağlıklı, daha güvenli bir ortam hazırlıyorum.
Ah Neriman ah. Büyük kaynana olacaktın.
Ha. Anca el alemin karnını doyurmak için ayaklarını şişir. Of.
Ya bırak peşimi, ben yapmadım diyorum. Bırak.
Bismillah, ne oluyor?
Gel buraya. Sen yaptın. Bunu bana sen yaptın.
Ceren, cevap ver ablana.
Kız ne oluyor Allah aşkına?
İftira atıyor babaanne, iftira.
Sen yaptın. Bunu da yaptın. Hiç utanmadan yine sırtımdan vurdun beni.
Bak hala iftira atıyor ya.
Söyle hadi, söyle. Yine ben yaptım de. Buraya gelmek için kurduğun tuzağı anlat. Ha? O gün buraya gelmek için vurdun beni. Ya bugün, bugün niye vurdun beni?
Üç kuruşluk insanları başımıza musallat ettin. Bir de bu insanlara para teklif ettin. Üstelik bunu benden habersiz, benden gizli yaptın. Sonuç. Kendi evimizde saygısızlığa uğruyoruz. O çocuklarına aile terbiyesi vermemiş kadın sana tokat atmaya kalkacak kadar delirmiş. Hayır, biz burada neyi konuşuyoruz? O insanları kovmak için neyi bekliyorsun? Ben anlamıyorum ki.
Bırak babaanne ya, bırak. Ben yapmadım diyorum sana, ben yapmadım. İspatla hadi, ispatla, ispatlayabiliyor musun?
Ceren bak son kez söylüyorum, doğruyu söyle.
Doğruyu söyleme. Kızım bin bir yalanla kandırmış seni, astrolist olmuş, sen hala Cemre'nin tarafındasın anne.
Yazık. Çok yazık sana.
Hadi be oradan. Ben senin derdini biliyorum kızım. Kendi videonu yüklemişsin internete. Belki popüler olurum, keşfedilirim diye. Gelmişsin burada annemin gözünün önünde bana iftira atıyorsun. Ne oldu Cemre Hanım? Kimse beğenmedi mi bülbül sesini? Unlike mı yedin? Onun arasını mı alıyorsun benden?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.